Sana penisin bozuk değil, sadece ihmal edildiğini söylesem ne olur? Ya kaybolduğunu düşündüğün o şey, kendini güçlü, kendinden emin ve tam anlamıyla canlı hissetme yeteneğin başka bir reçeteyle veya mavi bir hapla değil de e, pencerenin dışındaki ağaçlar kadar doğal bir şeyle geri getirilebilseydi, vücudunun zaten anladığı bir şeyle yağlar. Evet, altmış yaş üstü erkeklerde erektil disfonksiyonu doğal, güvenli ve bazı durumlarda sadece yedi gün içinde tersine çevirebilen beş basit yağ. Ben Doktor Aylin Naz, otuz yılı aşkın süredir erkek sağlığı konusunda uzmanlaşmış bir doktor olarak ülke genelinde binlerce erkeğin cinsel işlevlerinin kontrolünü yeniden ele almasına yardımcı oldum. Bu konuyu çok sık çevreleyen gözyaşlarını, sessizliği, utancı gördüm ve hızlı çözümler peşinde koşmayı bırakıp vücudun iyileşmek için gerçekten neye ihtiyacı olduğunu dinlemeye başladığımızda neler olduğunu gördüm. İşte gerçek. Çoğu erkeğin asla duymadığı şey, erektil disfonksiyon her zaman kalıcı değildir. Aslında genellikle bir e, semptomdur, bir yargı değil. Zayıf kan akışı, kronik inflamasyon, sessiz hormonal blokajlar, bunlar gerçek suçlular ve çözüm karmaşık değil. Doğa bunu zaten sağladı. Birazdan size dolaşımı geri kazandıran, iltihabı azaltan, hassasiyeti yeniden uyandıran ve iyi gittiğini düşündüğünüz güveni geri almanıza yardımcı olan beş özel yağı göstereceğim. Ve özellikle göz ardı edilen, ne kadar hızlı çalıştığıyla tıp camiasını bile şaşırtan bir yağ var. Benimle kalın, bu hayatınızın en önemli üç dakikası olabilir. Başlamadan önce abone olduğunuzdan ve bildirim zilini açtığınızdan emin olun. Böylece sizin gibi erkekler için özel olarak tasarlanmış başka hiçbir doğal sağlık atılımını kaçırmazsınız. Ve eğer bu mesaj size hitap ediyorsa yorumlara bir yazın. Eğer etmiyorsa sıfır yazın ve gerçek kalıcı canlılığa giden yolculuğunuzda size daha iyi nasıl hizmet edebileceğimi bana bildirin. Pekala, kliniğime gelen hemen hemen her erkeğe tavsiye ettiğim ilk yağla başlayalım. Basit, uygun fiyatlı ve yine de inanılmaz derecede güçlü. Bu sadece bir takviye değil, erkekliğiniz için bir yakıt. Kabak çekirdeği yağından bahsediyorum ve testosteron ve kan akışı için yaptıkları sizi şaşırtabilir. Size sadece birkaç hafta içinde erkeklerin hayatlarını dönüştürdüğünü gördüğüm yağı anlatayım. Süslü bir reçete değil, pahalı bir tedavi değil, sadece çocuklarınız veya torunlarınızla kabak oyarken içinden çıkardığınız tohumlar kadar doğal ve tanıdık bir şey. Kabak çekirdeği yağı kulağa basit, neredeyse fazla basit gelebilir ama erkek canlılığı üzerindeki etkisi kesinlikle öyle değil. Kabak çekirdeği yağını ilk olarak on yıldan fazla bir süre önce hastalarıma tavsiye etmeye başladım. O zamanlar yaygın olarak konuşulan bir şey değildi. Sadece çinko ve sağlıklı yağlar açısından zengin, az bilinen bir yağdı. Ama onu sürekli kullanan erkeklerde gördüklerim beni şaşırttı.
Günler içinde daha iyi enerji rapor ediyorlardı. Haftalar içinde gelişmiş sabah ereksiyonları ve zamanla birçoğu iyi gittiğini düşündükleri erkeklik duygusunu geri kazandılar. Kabak çekirdeği yağı iki kritik cephede çalışır. Birincisi, vücudunuzun gerçekten emebileceği ve kullanabileceği biyolojik olarak kullanılabilir çinko sağlar. Çinko testosteron üretimi için gereklidir ve onsuz hormonlarınız işlerini yapamazlar. İkincisi, kabak çekirdeği yağı penisi besleyen kan damarlarını gevşetmeye ve açmaya yardımcı olur. Bu da güçlü bir ereksiyon elde etmenin ve sürdürmenin temelidir. Vücudunuz nihayet ihtiyaç duyduğu yakıtı aldığında ve kan tekrar serbestçe aktığında her şey olması gerektiği gibi çalışmaya başlar. Ama işte benim için onu kişisel kılan şey, e, uzun zamandır hastalarımdan biri yetmişli yaşlarının ortasında neredeyse pes etmiş bir adam son çare olarak kabak çekirdeği yağı almaya başladı. Yardım edeceğine inanmıyordu ama üç hafta sonra gözlerinde yaşlarla ofisime geldi ve dedi ki, doktor kendimi tekrar kendim gibi hissediyorum. O an o zamandan beri benimle kaldı, bana neden yaptığımı hatırlattı. Şimdi eğer kabak çekirdeği yağı temeli vücudunuzun arzuladığı başlangıç desteği ise o zaman size anlatacağım bir sonraki yağ ateşleme anahtarıdır. Küçük mavi hapın doğal bir versiyonu gibi çalışır ancak yan etkileri yoktur ve vücudunuzun en çok ihtiyaç duyduğu yerde çalışmaya başlar. Hadi çörek otu yağı hakkında konuşalım ve neden bu kadar çok erkeğin onu gizli silahları olarak adlandırdığını. Eğer kabak çekirdeği yağı temeli atıyorsa çörek otu yağı ateşi tutuşturan kıvılcımdır. Hastalarıma sık sık onu sentetik performans artırıcıların doğanın cevabı olarak tanımlarım. Ancak bu yüzyıllardır güvenilen bir şeydir ve uzun bir uyarı veya yan etki listesiyle gelmez. Ne kadar çok araştırırsam çörek otu yağının eski metinlerde ününü nasıl kazandığını o kadar çok görüyorum. Ünlü bir şekilde ölüm hariç her derde deva olarak anılıyordu ve erkek performansını geri kazanmaya gelince bu ifade pek de abartılı gelmiyor. Çörek otu yağını bu kadar güçlü kılan şey timokinon adı verilen benzersiz bileşiğidir. Bu minik molekül kan damarlarınızın nasıl davrandığı üzerinde özellikle en önemli bölgelerde büyük bir rol oynar. İlaçların manipüle etmeye çalıştığı aynı molekül olan nitrik oksit üretimini uyarır. Nitrik oksit kan damarlarınıza gevşemeleri için sinyal vererek uyarılma başladığında penise kanın serbestçe akmasını sağlar. Yeterli nitrik oksit olmadan arzuyu hissedebilirsiniz ancak vücudunuz basitçe tepki vermez. Yıllardır tansiyon ve kolesterol ilaçları alan altmışlı yaşlarının başındaki bir adamı hatırlıyorum. E D ile sessizce mücadele ediyordu ve bunu yeni normali olarak neredeyse kabul ettiğini söyledi. Ona çörek otu yağını tavsiye ettim. Mucizeler vaat etmedim ama birkaç hafta denemesini istedim İki hafta sonra beni aradı, sesi duygu doluydu ve dedi ki sanki vücudum sonunda nasıl çalışacağını hatırladı. İşte çörek otu yağı bunu yapar. Sisteminizin doğal ritmini hatırlamasına yardımcı olur. Kendinizi canlı, kendinden emin ve mevcut hissetmenize yardımcı olur. Sadece kan akışının ötesinde çörek otu yağı iltihabı azaltır ki bu kritiktir. Kronik iltihap bir borudaki pas gibidir. Geçidi yavaş yavaş daraltır ta ki hiçbir şey geçmeyene kadar. Bu yağ bunu temizlemeye yardımcı olur. Sağlıklı kan damarlarını destekler ve hassasiyeti geri kazandırır. Ancak daha yeni başlıyoruz çünkü çörek otu yağı işleri hareket ettirirken bir sonraki yağ aslında yapıyı yeniden inşa ediyor. Sadece performansı iyileştirmekle kalmıyor, içeriden dışarıya hasarı onarıyor. Yıllarca süren dolaşım düşüşünü tersine çevirmenin mümkün olup olmadığını hiç merak ettiyseniz size bir sonraki göstereceğim şey her şeyi değiştirebilir. Göz ardı edilen ancak kan akışını neredeyse inanılmaz derecede iyi bir seviyede geri kazandırma gücüne sahip bir yağdan bahsedelim. Eğer çörek otu kan akışını sağlıyorsa o zaman nar çekirdeği yağı yolları yeniden inşa etmeye yardımcı olan şeydir. Çünkü dürüst olalım, altmış yaşın üzerindeyseniz büyük olasılıkla dolaşım sisteminiz eskisi gibi değildir ve bu hiçbir yerde yatak odasında olduğu kadar açık değildir. Ereksiyonlarınızın gücü, onları sürdürme yeteneğiniz ve hatta samimiyet sırasındaki hissiniz tek bir basit şeye bağlıdır: kan damarlarınızın durumu. İşte nar çekirdeği yağının gerçekten dikkat çekici bir şey yaptığı yer burasıdır. Bu sadece e, kalp sağlığı veya antioksidanlar hakkında soyut bir anlamda değil. Nar çekirdeği yağı endotelyal dokuyu, yani kan damarlarınızın hassas iç astarını onarmak için en güçlü doğal maddelerden biri olan punik asit adı verilen nadir bir bileşik içerir. Bu damarlar iltihaplı veya hasarlı olduğunda kan akışı kısıtlanır. Ancak güçlü ve esnek olduklarında vücudunuz güç ve hassasiyetle tepki verir ve bu yağ bu tepkimeyi geri kazanmaya yardımcı olur. Çalıştığım bir adam aşağıda uyuşukluk olarak tanımladığı bir sorunla uğraşıyordu. Genel olarak sağlıklıydı, düzenli egzersiz yapıyordu ama bir şeyler yanlıştı. Rutinine nar çekirdeği yağı ekledik ve yaklaşık iki hafta sonra geri geldi ve dedi ki sanki biri ışıkları tekrar açmış gibiydi. O an benimle kaldı çünkü bu sadece işlevle ilgili değildi. Hisle, bağlantıyla, canlılıkla ilgiliydi. Kan damarlarını iyileştirmek bunu yapabilir. Ama burada bitmiyor. Nar çekirdeği yağı aynı zamanda doğal testosteron üretimini de destekler. Yaşlandıkça seviyelerimiz düşer. Bazen yavaşça, bazen keskin bir şekilde ve bu ruh halinden arzuya ve fiziksel performansa kadar her şeyi etkiler. Bu yağ vücudunuzun hem yapısal hem de hormonal olarak içeriden yeniden inşa edilmesine yardımcı olur.
Ve en iyi yanı tamamen doğal olmasıdır. İğneler yok, yan etkiler yok. Ee, sadece tasarlandığı şeyi yapan güçlü bitki tıbbı. Şimdi eğer nar yağı inşaatçı ise bir sonraki yağ dengeleyicidir. Çünkü kan akışınız ve hormonlarınız iyileşse bile her şeyi bir anda durdurabilen görünmez bir güç hala vardır. Stres ve size sadece zihninizi sakinleştirmekle kalmayıp samimiyeti çok az maddenin yapabileceği bir şekilde artıran bir yağ göstereceğim. Bunu kaçırmak istemeyeceksiniz. Şimdi vücudu yeniden inşa etmekten bahsettiğimize göre en az onun kadar önemli bir şeyden bahsetmemiz gerekiyor. Zihni yeniden dengelemek. Çünkü kan akışınız ne kadar güçlü olursa olsun veya testosteronunuz ne kadar iyileşirse iyileşsin, beyniniz baskı altındaysa vücudunuz istediğiniz gibi tepki vermeyecektir. İşte burada ylang ylang yağı devreye giriyor. Göründüğünden çok daha güçlü, çiçeksi kokulu bir çare. Bu yağ sadece güzel kokmakla kalmıyor. İçerideki fırtınayı da sakinleştiriyor. Sayısız erkekle oturdum ve bana şöyle dediler. Yakınlaşmak istiyorum ama an geldiğinde aklım devreye giriyor. Bu tür bir kaygı nadir değildir, gerçektir ve yaşla birlikte daha yaygın hale gelir. Fazla düşünmeye başlarsınız, geçmişteki başarısızlıkları hatırlarsınız, kendinizden şüphe duyarsınız ve tüm bu zihinsel gevezelik etkinleştirmeye çalıştığınız sistemi kapatır. Ylang ylang yağı bu gürültüyü susturmanıza yardımcı olur. Sinir sisteminiz üzerinde omzunuzda nazik bir el gibi çalışır ve iyisin, halledersin der. Hem sempatik hem de parasempatik sistemleri dengeler. Bu da daha rahat hissetmenize yardımcı olurken aynı zamanda uyarılma tepkinizi nazikçe uyandırır. Bu nadir bir kombinasyondur. Çoğu ürün sizi ya çok uyuşuk hissetmenize ya da çok heyecanlı olmanıza neden olarak tek bir yöne iter. Bu yağ sizi merkeze geri getirir ve derin, bağlantılı bir yakınlık için tam da olmanız gereken yer burasıdır. altmışlı yaşlarının sonlarında emekli bir donanma mensubu, gururlu, güçlü ama yıllarca süren performans kaygısından duygusal olarak yıpranmış bir adamı hatırlıyorum. Ona ylang ylang yağını bir tedavi olarak değil, sakinleştirici bir ritüel olarak denemesini önerdim. Kulaklarının arkasına, göğsüne birkaç damla, belki sıcak bir banyodan önce. Daha sonra bana yıllardır ilk kez endişelenmiyordum. Sadece anın içindeydim, onunlaydım ve bu tüm farkı yarattı dedi. Bazen en büyük değişim vücudunuzda değil, zihniyetinizde gerçekleşir ve ikisi uyum sağladığında, beden ve zihin sonunda senkronize olduğunda yakınlık tekrar zahmetsiz hale gelir. Ancak yapbozu tamamlamak için hala bir parça kaldı. Vücudunuzu sadece desteklemekle kalmayıp onu süperşarj eden bir yağ. Bu işlevsellik ile gelişmek arasındaki farktır ve sadece yedi günde yaptıkları sizi suskun bırakacaktır.
Hadi son yağdan bahsedelim. Ve şimdi her şeyi birbirine bağlayan yağa geliyoruz. Eğer kabak çekirdeği yağı size temeli sağlıyorsa, çörek otu işleri hareket ettiriyorsa, nar yağı yapıyı yeniden inşa ediyorsa ve yılan yılan zihninizi dengeliyorsa o zaman çam iğnesi yağı hızlandırıcıdır. Bu yağ vücudunuzda zaten olup bitenleri sadece desteklemekle kalmayıp onları büyütür ve birçok erkek için her şeyi hızlı ve güçlü bir şekilde tekrar çevrimiçi hale getiren şey tam da budur. Dürüst olmak gerekirse çam iğnesi yağı ile klinik bir bağlamda ilk karşılaştığımda şüpheciydim. Ee, solunum faydalarını, bağışıklık desteğini biliyordum ama cinsel sağlık mı? Bu bana abartılı geliyordu. Ancak araştırmalar ve sonuçlar fikrimi hızla değiştirdi. Çam iğnesi yağı, vücudunuzun oksijen kullanma yeteneğini artıran doğal bileşikler, özellikle alfa pinen adı verilen monoterpenler içerir. Bu neden önemli? Çünkü oksijen kanınızın vücudunuzun her yerine, özellikle önemli olan yerlere enerji, his ve dayanıklılık sağlamak için ihtiyaç duyduğu yakıttır. Yıllarca farklı haplar, pompalar ve prosedürler denemiş bir adamla çalıştığımı hatırlıyorum. Uzmanlara görünmüş, diyetler denemiş, hatta yakınlıktan tamamen vazgeçmeyi bile düşünmüştü. Yatmadan önce bel ve göğüs bölgesine topikal olarak çam iğnesi yağı uyguladığımızda sanki biri bir düğmeyi çevirmiş gibiydi. Bana yıllardır ilk kez kendimi sadece bir erkek gibi değil, yine kendim gibi hissettim dedi. Bu benimle kaldı çünkü bana günün sonunda bu yolculuğun sadece seksle ilgili olmadığını, kimlik, canlılık ve kaybettiğini düşündüğünüz benliğinizin parçalarını geri almakla ilgili olduğunu hatırlattı. Çam iğnesi yağı dolaşımı iyileştirir, oksijen kullanımını artırır, iltihabı azaltır ve hatta vücudunuzun testosteronu daha verimli kullanmasına yardımcı olabilir. Erkekler genellikle sadece beş ila yedi gün içinde daha fazla enerji, daha iyi sertlik, daha güçlü hisler rapor ederler ve diğer dört yağla birlikte kullanıldığında etkisi katlanarak artar. Ama mesele şu ki sadece yağlar hayatınızı değiştirmeyecektir. Onlarla ne yaptığınız önemlidir. Ve e, sırada size e, basit bir yedi günlük planı anlatacağım. Hile yok, tahmin yok. Sadece yıllardır olduğunuzdan daha güçlü, daha kendinden emin ve daha bağlantılı hissetmenize yardımcı olacak günlük bir rutin. Bunu kaçırmak istemeyeceksiniz. Şimdi bu beş inanılmaz yağı tek tek incelediğimize göre birlikte çalıştıklarında ne olduğunu konuşalım. Çünkü gerçek sihir burada başlıyor. Her yağ kendi rolünü oynar. Biri testosteronu artırır, diğeri kan akışını artırır, biri zihni sakinleştirir, diğeri damarlarınızı yeniden inşa eder ve biri tüm sisteminizi enerjilendirir. Ancak bunları basit ve tutarlı bir rutine dönüştürdüğünüzde sonuçlar hayat değiştiren bir şey olabilir. Yıllar içinde canlılığı canlandırma rutini adını verdiğim bir şey geliştirdim. Bu bir ürün değil, bir marka değil, doğanın bilgeliği üzerine kurulmuş günlük bir ritim. Her erkeğin vücudu farklıdır. Ancak tekrar tekrar gördüm ki bu yağlar birlikte kullanıldığında bir şeyler değişiyor. Bu sadece fiziksel değil, aynı zamanda duygusal, ilişkisel, hatta ruhsal bir şey. Çünkü bu sadece bir ereksiyon elde etmekle ilgili değil.
Yaşa, strese, hayal kırıklığına veya hastalığa kaybetmiş olabileceğiniz bir benlik duygusunu geri almakla ilgili. Bir hastam yetmiş iki yaşında yakın zamanda dul kalmış, derinlere çekilmiş bu rutini pek bir şey beklemeden kullanmaya başladı. Sadece e, biraz daha canlı hissetmek istiyorum dedi bana. Bir hafta içinde daha iyi uyku, daha net odaklanma ve evet daha güçlü, daha güvenilir ereksiyonlar bildirdi. Ama daha da önemlisi tekrar umutlu hissediyorum dedi. Gerçekten de bununla ilgili olan bu. Bu yağlar vücudunuzun doğal iyileşme zekasını destekler, değişimi zorlamazlar, ona izin verirler. Rutin basit. Sabah bir yemek kaşığı kabak çekirdeği yağı, günde iki kez çörek otu yağı, yağlı bir öğünle bir çay kaşığı nar çekirdeği yağı, yatmadan önce sinir sistemini sakinleştirmek için birkaç damla yılan yılan yağı ve uyumadan önce bel bölgesine nazikçe masaj yapılan çam iğnesi yağı. Bu bir ritüel, bir niyet anı ve bunu her gün yaptığınızda vücudunuz ne için yapıldığını hatırlamaya başlar. Şimdi bir hafta sonra hayatınızın nasıl görünebileceğini hayal etmenizi istiyorum. Daha fazla enerji, daha fazla güven, daha derin yakınlık. Çünkü birazdan size bu yedi günlük planı tam olarak nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. Basit adımlar, gerçek sonuçlar ve eğer buna sadık kalırsanız kendinizi tamamen yeni bir adam gibi hissedebilirsiniz. Hadi birlikte adım adım ilerleyelim. İşte buradayız. Bilimi duydunuz, hikayeleri duydunuz ve belki de sadece belki bir şeylerin değişebileceğine inanmaya başlıyorsunuz ve değişebilir. Gerçek şu ki bugün ele aldığımız şey sadece bir yağ listesi değil, bir yol. Takılıp kalmış ve yenilmiş hissetmekten tekrar güçlü, enerjik ve bağlantılı hissetmeye sessiz, güçlü bir geçiş. Onlarca yıldır zamanlarının geçtiğini düşünen erkeklerle çalıştım ve sihir sayesinde değil, tutarlılık, özen ve farklı bir şeyler denemeye istekli olmaları sayesinde hayata döndüklerini izledim. Testosteronunuzu besleyen ve sağlıklı dolaşımı geri kazandıran temel destek olan kabak çekirdeği yağı ile başladık. Sonra doğanın performans artırıcısı olan çörek otu yağını tanıttık. Kan akışını iyileştirdik ve sisteminizi içeriden uyandırdık. En özel bölgelerinize hayat veren damarları onaran ve güçlendiren nar çekirdeği yağına geçtik. Ylang ylang yakınlığın zihinde başladığını ve sinir sistemini sakinleştirmenin bazen en güçlü ilaç olduğunu bize hatırlattı. Ve son olarak e, her şeyi alıp gerçek görünür bir değişime dönüştüren aktifleştirici katalizör çam iğnesi yağı. Birlikte bu yağlar hiçbir reçetenin asla gerçekten yapamayacağı bir şey sunuyor yenilenme. Sadece fiziksel değil aynı zamanda duygusal. Bir kıvılcımın geri dönüşü, partnerinizin gözlerine korku veya utanç duymadan bakma güveni, vücudunuzdan tekrar zevk alma yeteneği.
yirmi beş yaşındaki haliniz gibi değil, şimdi olabileceği gibi bilgelikle, derinlikle ve haysiyetle. Bozuk değilsin, zirveni geçmedin. Sadece vücudunun sessizce istediği birkaç parça eksik. Bu yağlar mucize değil ama vücudunuz öyle ve ona doğru araçları verdiğinizde nasıl iyileşeceğini, nasıl hissedeceğini, nasıl gelişeceğini hatırlıyor. Eğer hala benimleyseniz sadece dinlediğiniz için değil, mümkün olanı keşfetmeye yeterince önem verdiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Ve şimdi başlama zamanı. Bir yağ seçin, ritüelinize başlayın ve vücudunuzun hala neler yapabileceğini size göstermesine izin verin. Çünkü gerçek şu ki bitmedi, hatta yakını bile değil.